Selamlar dostlar. Bugün Equestria diyarına My Little Pony evrenine gidiyoruz. Olabilir short izlemeyenler için short linkini aşağıya bırakacağım. Evreni ve modun farklarını aşağıdaki linkteki short'tan kısaca anlayabilirsiniz. Şimdi ben moda dair az bilgiye sahibim. Bir defa oynamayı denedim ve Nazi poniler tarafından imparatorluğum çökertildi arkadaşlar. Çok enteresan anlardı, evet. Şimdi ise internette araştırma yaptım. Moda başlangıç için, moda adapte olmak için hangi diyar, hangi ülke daha iyi diye. Ona göre Griffonia diyarında Griffon İmparatorluğunu oynayacağız. Bu arada bu dünyada, bu evrende 3 adet kıta var arkadaşlar. Griffonların yaşadığı kıta ve biz de Griffon İmparatorluğunu oynayacağız. Farklı yollardan gidebilir. Gördüğünüz gibi çok sayıda devlet var. Evet. Modun tekrar oynanılabilirliği aşırı derecede fazla. Muhteşem bir şey. Bunlar bize bağlı feodal puppetlar, büyük ihtimalle vassallar. Bu da biziz. İmparator Grover 5. 5. Grover'ız. Ufaktan bir giriş yapalım hadi. Oyun tarihimizi anlatan bir ekran karşılıyor. Kısaca şöyle anlatayım ben. Şu an yıl 1007 ve İmparatorluk 705 yılında kurulmuş Griffin Stone Dynasty, yani Griffin Stone hanedanlığı. Zamanında çok büyük bir imparatorlukmuşuz. Hatta bakın bizim kıtamız burası. Şimdi burayı da kapatmak istemiyorum, anlatacağım da. Bizim kıtamız burası. Vaktinde şu Equestria diyarında bile bazı topraklarımız varmış. Ancak zamanla bu imparatorluk zayıflamış, zayıflamış, her yerden çekilmiş ve en son 50 yıl içerisinde kuzeyimizde bir Griffon Cumhuriyeti kurulmuş bize karşı ve çok sayıda taraftar toplayıp burada bölgeleri ele geçirmişler. Ülkemizin başında görülen Grover 5 aslında halen ülkedeki aristokrasi tarafından yöneltilen bir kukla ve kendisine nihai yönetim halen teslim edilmiyor arkadaşlar. Kukla olarak kullanılmaya çalışılan bir lider var karşımızda. Evet, bu 47 yaşında üstelik. 47 Grifonlar için çocukluk yaşımı, büyüklük yaşımı bilmiyorum bu arada. Ve anlatmaya devam ediyor. Yani imparatorluğun temel sıkıntısı bizim evrenimizde Polonya, Litvanya İmparatorluğu gibi aristokrasinin çok güçlü olması, kralın işlerine karışması, merkezi otoritenin zayıf olması. Ve imparatorluk giderek zayıflamaya devam etmiş. Şimdi de bu zayıflayan imparatorluğu tekrar eski günlerine çevirip eski hakimiyetine kavuşturabilecek miyiz? Kıtada hakim olabilecek miyiz? Bunu göreceğiz. Çok bilgiye girmeyelim. Burada bölge anlatılıyor arkadaşlar. İsteyen okuyabilir buraları. Rice Pact mı? Ulan Rice Pact burada da mı var? Çok fazla mekanik var arkadaşlar oyunda. Sihirli ekipmanlar var. Kristaller var. Infantry equipment duruyor. Artillery duruyor. Endüstri öncesi infantry equipment'lar var. Ayrıca oyunda etnik ırk sistemi var arkadaşlar. Oyunda 23 tane ırk varmış. Pony, Changeling, Griffon yani biz, Deer, geyik bildiğiniz. Buffalo, kutup ayısı, penguen, Minotaur'u bilmiyorum. Zebra, Hippogriff ne oğlum? Kirin, at, deve, zürafa, eşek, Abyssinian, Etiyopyalı demek. Ne alaka? Lama, Gargoyle bilmiyorum. Centaur yine mitolojik bir varlık diye biliyorum. Yeti. Bu arada Griffon da mitolojik bir varlık arkadaşlar. Grifonlar aslan şeklinde ama kanatları olan mitolojik bir varlık. En azından bizde öyle. Bu modda nasıldır bilmiyorum ırk olarak. Society Development var.
Okur yazarlık var. Poverty seviyesi yani yoksulluk seviyesi var. Nükleer güçler kristallerle sağlanıyor sanırım. Bunları anlarız. Operation Paperclip. Oğlum, Paperclip operasyonu bizim evrenimizde olan bir olay. Operation Paperclip bizim evrenimizde arkadaşlar. Sovyetler ve Amerika Almanya'nın çöküşünden sonra Alman bilim insanlarını kaçırıyorlar karşılıklı. Buna da Operation Paperclip adı veriliyor. Neyse boşver. O oyun kuralları eklenmiş. Dynamic Changelog, tamam, bunlara ihtiyacımız yok. Biz şu an modun dünyasına ufaktan atılmaya başlayacağız. Bir focus seçebiliyor muyuz şu an? Seçemiyoruz. Focus tree'miz de böyle. Acaba daha genişleyecek mi? Bilmiyorum şu an. Araştırmalarımıza bakalım. Evet, endüstri araştırmaları bak çok güzel. Araştırma kısmını çok değiştirmemişler. Buralar tamamen aynı bizimkiyle. Ekipmanlara bakalım. Tamam, infantry equipment'lar farklı türde. Evet, primitif tüfekler ve modern silahlar var. Trucklar aynı, çok güzel. Support equipment'lar çok güzel. Armor, tank var oyunda, tamam. Top aynı. Naval combat aynı. Air aynı. Çok güzel. Tamam. Çok değiştirmemişler. Ama her ırkın farklı teknoloji grupları var mesela. Griffonların teknolojilerinde böyle şeyler var. Construction speed 10 mu veriyor? Aman aman aman. Neyse şunlardan sonra direkt bunu yapacağım. Unutmayayım. Farklı alanlarda her ırkın daha iyi olduğu yerler var sanırım. Mesela Airplane'li güzel bir şey varmış Griffonların. Knights dediği şey sanırım elit birlikler mi? Bakalım be. Evet, elit birliklerimizin gücünü arttırabiliyoruz araştırmalarla. Komünizmi yasaklama mı? Ulan burada da mı komünizm var be? Grifonların kötü özellikleri varmış. Ama hepsi Grifon olduğu için. Aa, farklı ırktan generalimiz de var. Bu arada ırklar generalin özelliklerini de etkiliyor arkadaşlar. Mesela Çingeningler herhangi bir debuff veya buff vermiyor şu an. Neyse şunu seçelim. August. Low Pony Power. Evet, Man Power yok arkadaşlar. My Little Pony evrenindeyiz. Pony Power var. Man diye bir şey yok bu dünyada. Çünkü man diye bir ırk yok. Hadi başlayalım. İmparatorumuz ülkeyi çevreleyen yeni demir yolu ağını tanıtmak ve gücünü ülke genelinde göstermek için hasta olmasına rağmen yola çıkmaya karar verdi trenle. Umarım başına kötü bir şey gelmez. Burada Nehir Cumhuriyeti diye bir olay var. Çevresinde büyük bir pakt var. Hepsi eşit derecede ülkeler ve Grifonlara karşı anlaşma imzalamışlar. Karşılıklı NATO gibi bir şey kurmuşlar <laughs> arkadaşlar. Bizden korkuyorlar sanırım. Bakalım bir şey yaşayacak mıyız ileride? Buradaki event şeyden arkadaşlar, bizim imparatorluğumuzu temsil eden büyük bir sihirli eşyamız varmış. Idol of Boreas diye. Boreas'ın idolü diye. Ve bu 33 yıl önce çalınmış. Çalan kişinin ismini unuttum şu an. Oyunun başında anlatıyordu. Size söylemeyi unuttum. Ve şu Skyfall'un belediye başkanı devamlı bir espri bulmuş. Onun karşılığında bir tane dükayla bize ödeme yapıyormuş. Böyle şakalıyormuş bize. Pis herif. İmparatorumuzun gezisi iyi gidiyordu. Ancak zamanla güçten düşmeye ve yataktan çıkamamaya başladı. Yoğun bir yorgunluk hissiyle ama mecburen de olsa soylularla görüşmesi lazımdı yol boyunca. En son soylularla görüşürken yere düşüyor ve bayılıyor. Sağlık ekibimiz kendisini taşıyor, alıyorlar ve işin uzmanlarıyla kendisine bakmaya başlıyorlar. Ancak imparatorun sonu yaklaşıyor gibi bizim. Arkadaşlar güneyimizde başa faşist bir yönetim geliyor.
Giulio Beacolini. Bu bildiğin İtalyan ve büyük ihtimalle Mussolini arkadaşlar bu kişi. Evet, Mussolini'nin bir kopyası başa geçmiş oldu güneyimizde. İmparatorumuz ölüyor arkadaşlar. Babası tarafından çocukluğunda askeri ve diplomatik açıdan yetiştirilmeye çalışılan, bu açıdan taciz edilen kralımızın babası kendisi 10 yaşındayken ölmüştü. Bundan sonra kral olmak istememiş aslında bizim imparatorumuz. Ancak ülkede 978 yılında yaşanan isyanlar sonucunda bir karşı devrim gerçekleşmiş ve karşı devrim savunucusu aristokrasi kendisini imparatorluk koltuğuna oturtmuştu. 20 yıldır da imparatorluk işini öğrenmeye çalışıyordu aslında. İyi bir kral olmasa da en azından sakin ve nazik biriydi diyorlar. Ancak şimdi yerine geçecek kişi ne yapacak? Grover 6 tahta çıkıyor. Ancak kendisi de naiplerin elinde oynanacak bir kukla mı olacak acaba? Boreas. Yani sanırım Boreas arkadaşlar bizim Grifonların tanrısı diye düşünüyorum ben. Çünkü devamlı Boreas, Save Us All falan filan diyorlar. Bakalım. Ve ilk Focus Tree'miz de açılıyor. Aristokrasinin gücünü kısıp eski sistemi, eski imparatorluğu yerine mi getireceğiz? Ya da Council of Three diyor arkadaşlar. Yani burası da sanırım şey yolu. Bakalım. Evet, burası dini yol arkadaşlar. <laughs> Bu benim hoşuma gitti ya. Ben bu imparatorluğu yüceltmek istiyorum. Dini yetkililerin gücünü azaltmak istiyorum. Onlara güç veremem hiç. Güçlü konsüle güç versem ne olacak oğlum? Yok. Baştan aşağı yenileyeceğiz imparatorluğu. Soylularımızdan birisi bize hediye yolluyor. Hediyeyi satalım mı yoksa ekleyelim mi, sarayda sergilensin mi diyorlar. Satarsak -2 consumer goods verecek 180 gün boyunca. Bence gayet güzel. Ancak ilişkileri bozmayalım biz. Teşekkür edip hediyeyi alalım. Şimdi ordunun içerisinde bize uymayanları ortadan kaldıracağız. Evet, burada Düşes Gabriela'yı okuyoruz. Kendisi aynı zamanda ölen imparatorun da yakın arkadaşıydı. Bu yeni imparatora destek olup daha sonra da hatta kendi topraklarını ona direkt bağlamak istiyor. Merkezi yönetim kurmasında yardımcı olmak istiyor imparatorumuza. Ve ilk düşmanının da dini yetkililer olduğunu biliyor arkadaşlar. Arşon'u yani dini yetkiliyi temizlememiz lazım. Ferdinand Donkolov adında bir subayımız var. Kendisi darbe planı kuruyor ve isyan ediyor. Bu isyanı bastırabiliriz. Eğer bastırmayıp saraya girmesine izin verirsek ise faşist bir yönetim kuruluyor ve tüm puppetlarımız bizden ayrılıyor arkadaşlar. Hoş bir yol olabilir ancak ben biraz daha orta yoldan gitmek istiyorum. Bakalım imparatorluk olarak nasıl devam edeceğiz. İsyana kalkışan Ferdinand idam ediliyor arkadaşlar başkentte. Hak etti bunu. Ülkenin en büyük dükü olan Gerlach bizim yolumuzda olduğunu söylüyor Düşes Gabriela'ya ve tarafımıza dahil oluyor. Saray içi oyunlarla yolunu bulmaya devam ediyor Gabriela. Gabriela bankerler ve endüstri sahipleriyle konuşma yapıyor arkadaşlar. Bir takım karşılıklı çıkarlar konusunda anlaşıyorlar ve onları da safına çekiyor. İmparator 6. gururu ile konuşuyor Gabriela düşesimiz ve kendini naibi ilan ediyor. Kralımızın seni büyüteceğim kollarımda, seni kollayacağım diyor. Özel bir alanda konuşuyor İmparatorumuzla. Bakalım Gabriela ülkemize neler getirecek.
Ama trait'leri gayet güzel. Hırslı bir lider. Ve Focus Tree'mizde ilerlemeye devam edeceğiz. Aa, endüstriyel focuslarımız açılmış. Bakalım şöyle bir. Şunun debufflarını görüyor musunuz? Eksi 30 research speed ne oğlum? Kaldır. Başkentimizde büyük bir ziyafet veriyor ve herkesi çağırıyoruz bu ziyafete. En kötü ne olabilir ki acaba? Evet, kötü geçmiş. Seven sevmeyen herkesi çağırırsak böyle olur tabi. Ama en azından ilişkileri az çok güzelleştirmiş olduk. Güçlerini kısıp ellerinden yetkilerini aldığımız dini liderler toplanıyor ve taraftarlarını yanlarına çekip imparatorluktan ayrıldıklarını ilan ediyorlar. Gördüğünüz gibi bu dört devlet. Bakalım başımıza neler gelecek. Çalışmalarımız karşılığını buluyor. Halkı eğitiyoruz. Bilgisizlikleri azalıyor. Bize karşı gelenleri toplayacağız ve bize bağlı olanlara da imparatorluğun bünyesine tam olarak dahil olun diyeceğiz öncelikle. Reddediliyoruz arkadaşlar. Önce şu Strawberry bizi reddetti ve Cumhuriyete geçtiler. Şimdi de Fitizia bizi reddetti. Kibarca reddetmişler. Biz de onlara kibarca savaş ilan edeceğiz. Çünkü biz kibar bir imparatorluğuz. Burası da bırakıyor. Tüm tadımı kaçırdınız şu an. Tamam, planımız şöyle olacak arkadaşlar. İyi ki bana manpower getiren bazı seçenekleri yapmışım da patlamayacağız şimdi. Şöyle yapalım. Motorize olalım. Güzel. Motorizemiz var yeterince. Sınıra yerleştiler. Sizi mahvedeceğim oğlum. Sizi var ya mahvedeceğim. Siz de bizdensiniz. Savaşa gelir misiniz? Gelirsiniz. Muhteşem. Bronze High'lı kendime dahil edebiliyorum bu arada. Güzel. 200 political power istiyormuş ama. Olsun. Olsun. Ekstra bir fokus yapmamıza gerek yok. Bence uçaklarımız yetmeyecek. Ama denemekten zarar gelmez. Bakalım. Oğlum nasıl uçtun lan öyle? Tamam tamam, ordumuz ilerleyebiliyor. Ordumuz ilerleyebiliyor. Çok güzel. Patlamayacağız. Ekstra bir şey. Ruthless Industrialist. Uf, özelliklere bak. Çok güzel. Bu herif bana savaş mı ilan edecek? Lan oğlum ordum yok. Lan oğlum ordum yok. Dur, şu an savaş ilan etme. Şu herifler bana saldırmadan önce ilerleyebilsek muhteşem olur. Tamam. Çilek Cumhuriyeti düştü. İğrenç bir isimdi zaten. Tüm ordumuzu buraya kaydır. Saldırı Rotterdam'ın Rotterdam. Anlamlı. Biz Cermenik bir devletiz herhalde. Bu Grifonlar Cermen halkını temsil ediyor arkadaşlar. Cermenik isim çok var çünkü şehir olarak. Uçak üretmeye başlayabiliriz artık. Ne kadar kötü de olsa tasarımımız. Bu var ya o kadar kötü bir haber ki şu an benim için. Bok yedik. Öyle böyle değil. Çok fena bok yedik hem de. Tüm sınırı koruyabilir misiniz? Başkent düşecek. Başkent gitti elden. Yeni bir plan var mı? Civilian Factory veriyor. Expansion planı varmış. Ordu için orduya acil yatırım yapmamız lazım. Ordumuz çok zayıf şu an. Abi adamlar direkt saldırdı ya. Ben bir decision falan gelir sanıyordum. Ama vallahi düştü başkent. Adamlar vallahi başkenti aldı.
Comet Sighted. Ulan bu event burada da mı var? Çok saçma salak bir savaşa dönüştü bu. Nehirden de saldırmasaydık iyi de. Maalesef hala birliklerimiz hazır değil. Burada paket yemek üzereyiz. Rotterdam'ı alalım bari. Bu ülkenin en temel sıkıntısı manpower gibi duruyor benim gördüğüm kadarıyla. Şurada geri çekilelim, ordumuz paket yemesin. Spesiyel ordumuz şu başkente doğru girse çok güzel olur. Hayırlı uğurlu olsun. Muhteşem bir haber. Şimdi seri şekilde tekrar bir ayarlama çekmemiz lazım. Şu an. Lan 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 lan. Dur dur dur, şurayı patlat. Şuradaki unsurların hepsini patlat. Sonra ordunun hepsini sınıra çek. Allah kahretmesin. Ben ordu yetiştiriyor muydum? Bir tane varmış. Şu bir ordum. Canım ordum. Sen burayı full korur musun? Sen burayı koru, tamam mı? Sen buradan gir. Deli gibi işgale uğruyoruz bu arada. Şunlar yok olsun be. Başkent yine gidecek bu arada arkadaşlar. Ama gitsin, sıkıntı yok. Hallederiz. 5 tane division'ı buraya saldırıya yolladım. Sen de nehirden saldıracağına şuradan saldır. Çok sayıda core toprağımız olduğu için şu an işgal edilmeye göz yumuyorum. Büyük bir sıkıntı oluşturmaz diye düşünüyorum artık işgal edilmek. Her an kapitül olsak gülerim bu arada şu an. Hadi bitirin şu ülkeyi. Hadi bitirin şu ülkeyi. Hadi hadi. Tamam. Bitmedi mi? Bitti. Bir hedefimizi daha tamamladık. Şimdi sırada bir diğer itaatsiz şerefsizi bitirmekte sıra. Başkentimiz bu sırada yine işgal yiyecek. Olsun. Sağlık olsun. İyi, biz fokus yapmadan onlar bize saldırdı aslında. Bir nevi iyi oldu. Boşuna fokusla vakit kaybetmemiş olacağız. Benim kendimi avutma seviyesi bu arada. Denemek başarmanın 3'te 2'si falandır herhalde. Öyle bir şeyler. Şengelingler boynun nazarı ile ateşimiz var bu arada. Bize destek yollayabiliyorlar. Ancak ben biraz endüstriyel gideyim. Endüstrimizi güçlendirelim. Bence ilk defa mod oynayan birine göre, hiç başıma gelecekleri bilmeyen birine göre gayet iyi kurtarıyorum yani şu an. Strasbourg. Bak bu da Strasbourg'un şeyi. Çevirisi. Biz bildiğin Alman İmparatorluğuyuz. Onu da alırsın be hadi. Last Stand'e geçti ama kurtarmaz kardeş. Kurtarmaz. Güzel. Bir düşmanımızı daha yok ettik. Ve bunlar core değilmiş maalesef. Bir de şunları annexleyeceğiz. Bunlar core mu? Buralar core olmuş. Buralar core değil ama. Buralar için büyük ihtimalle fokus yapmamız gerekecek. Ordumuzu hazır ola çekelim. İmparatorumuzu eğitmeye devam ediyor düşesimiz. Canım düşesim.
Burada sosyalistler ufak bir komün kurmuşlar. Şimdi onu ortadan kaldıracağız. Arkadaşlar komünü işgal etmek çok zordu. Heriflerin ordusu bayağı iyi çıktı. Ben de dağılmalarını sağladım geri çekilip. Klasik taktik biliyorsunuz artık. Hep yapıyorum. Bakın şimdi böyle tak tak başkentlerine gireceğim hayırlısıyla. Koşalım. Lan. Lan oğlum. Lan sen ne zaman saldırdın bana ya? Ya kafayı yedirteceksiniz bana ya. Saçmalığa gel. Neyse başkentlerini alalım biz. Koş başkente koş. Oğlum kaybedeceğiz şimdi ya. Of, yine ülkemiz işgale uğradı ya. Var ya şu saçmalık karşısında cidden hiçbir şey diyemiyorum şu an. Yine çok saçma bir işgale uğradık abi. Benim basiretsizliğim yüzünden. Abi işgal lütfen öl artık. Gözünü seveyim bit artık. Hadi gözünü seveyim bak. Tamam düştüler abi. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Muhteşem. Muhteşem. Ülkem tamamen işgale uğramış olsa da yine bir şeyi daha hallettik. Sıra Griffin komününü bitirmek var sırada. Yeni bir research slot gelecek. 3 slotla takılıyordum şimdiye kadar. Muhteşem bir haber olacak bu. Şurada uçak araştırmaları yap. Abi koş. Kurtarın kendinizi, koşun. Lan fabrikalarımın hepsi de başkentteydi biliyor musunuz? Başkenti yine kaybettik. Yani tolere edilebilir bir kayıp değil aslında bu. Başkenti devamlı kaybediyorum. Ve tüm fabrikalarım elimden gitmiş oluyor. Ve bu komünün de ordusu hiç fena değilmiş bu arada. Yani ben yeni öneriliyor diye kolay bir ülke olarak düşünmüştüm bunu ama kolay bir ülke değil arkadaşlar. Hearts of Iron 4'ü tam olarak bilmiyorsanız ve rahat oynamayı seviyorsanız dikkatli oynamanız gerekli. Alışmanız gerekli bu ülkeye. Cidden öyle duruyor. Bak mesela şu an nehirden saldırıyorum. Niye nehirden saldırıyorum abi? Heh, başkenti kurtardık. Güzel. Vay, ülke medenileşti bayağı. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Komünistlere haddini bildirdik. Buradaki toprakları da kendimize katıyoruz. Yeni division'lar geliyor elimize. Bunların hepsini Imperial Guard'a çevir. Bu orduya kat. Şimdi sıradaki hedefimiz buradaki cumhuriyet. Cumhuriyet mi bu? Evet. Centrist bir cumhuriyetmiş hem de en sevmediğim. Her şeyimiz okey ise uçak üretmeye devam et. Yeni uçağımızın modelini yapacağım bu arada. Yeni bir raid. Nereden geliyor? Sunstriker Clan varmış. Neredeymiş o? O kadar fazla devlet var ki etrafımda. Şuradaymış. Ama boku yediniz. Boku yediniz. Sınır savaşını kazanmamız lazım. Kitap sansürlüyoruz. Komünistler yine bir iş peşindeler. Sınır savaşını da kazanın ama ya, gözünüzü seveyim. Güzel haberler gelmeye devam ediyor. Orduyu buraya çek. Bir railway yapalım dedik. Hadi ya. Hadi kardeşim hadi. Şurada ufak bir komünist devlet vardı. Onu hallettik. Fokuslarımızda ilerlemeye devam ediyoruz. Tüm diyarı birleştireceğiz abi. Tüm diyar bizim olacak. Ya arkadaşlar bu arada herkes birbirine savaş ilan ediyor. Her yerde bir şeyler oluyor. Ben lore'u bilmediğim için takip de edemiyorum. Bakın şurada büyük bir savaş dönecek. Ben ilk Equestria olarak oynamayı denemiştim. Ve kuzeyde Naziler bana savaş ilan etmişti. Burada gördüğünüz gibi biraz karanlık karaktere sahip bir kraliçe var. Queen. Nasıl okunuyor oğlum bu? Queen Sirsalis mi? Queen Sirsalis var. Burada ise Prenses Celestia var. Şunun tatlılığına bakın. İşte ben bunu oynamayı denedim. Daha sonra işgale uğramıştım. Acaba nasıl gidecek işler? Bakın burada Prenses Cadence var. Burada Prince Woodford var. Burada Nova Griffonia var. Bak burada Griffon dostlarımız varmış. Ama bunlar sosyalist. Bunlar başa bela olur. Ya biz şu an ana topraklarımızı toparladık. Ancak ben Focus'ta ilerlemeye devam ediyorum arkadaşlar. Biraz Infrastructure'da ilerliyorum şu an. Ondan sonra güzel petrol veren fokuslar var. Sivil fabrika veren fokuslar var. Naval base veren fokuslar var. Çok güzel fokuslar var burada. Bunları halledeyim önden dedim. Çünkü bu fokuslar şey veriyor. 40 compliance'a ulaşınca güneyde işgal ettiğim devletleri bu fokuslarla beraber core'layabiliyorum. Ancak ben şu an gördüğünüz gibi beceremedim bu işi. Mecbur yine gizli polise geçireceğim burayı. Daha buranın 40'a ulaşmasına var. Çünkü military polis araştırmadım ve hiç düzenleme yapmadım garnizon birlikleri konusunda. Onları da düzenlemem lazım. Çünkü cavalry yok. Biz kendimiz griffon olduğumuz için, dört ayaklı varlık olduğumuz için oyunda süvari birliği yok. Onu ayarlamam lazım. Şengalinkler maalesef bizden ateşelerini geri çekiyorlar. Bize destek vermeyecekler bundan sonra. Güzel bufflarımız vardı armor konusunda. Onları atıyoruz maalesef. Hadi görüşürüz, partisi düzenleyelim. Eyvallah, kendinize iyi bakın. Shengaling military misyonunun dönmesi sırasında General Trunks Gabriela'ya gidiyor, bizim düşesimize ve kalmamıza izin verin diyor. Kraliçenin isteklerine mi boyun eğecek, bize mi? Tabii biz dostumuzu bırakmayız ya canım benim, kalsın bizde. Bu arada bir sınır savaşı başlatacağım şimdi. Ordumuzun organizasyonu yerine otursun. Boş yere kaybetmeyelim. Ekipman güzel var mı ekipman? Breakthrough veriyor. Güzel. Artillery soft attack veriyor. Artillery soft attack güzel bence. Dark Crusade on Art... Bu ne? Artisan Order kim oğlum? Bilmiyorum arkadaşlar. Şu an hiçbir şey bilmiyorum. <laughs> Siralis Trunks'ı göndermemizi istedi. Kalıyor lan. Siralis bizden intikam yemini aldı. Oğlum sen neredesin, ben neredeyim? Neyin intikamını alacağım benden? Portal mı atacağım bana? Umarım portal diye bir şey yoktur oyunda, yoksa istilaya uğrarız. Şu fokusu da yapalım. Bunları da yapsak maşallah bir sürü fabrika veriyor. Deli gibi bufflar verecek. Savaşlara ne zaman girişeceğimi sormayın. Evet, başarılı şekilde operasyonumuzu kazandık. Keşke bizim rubber'ımız olsaydı ülke olarak. Şu herifler büyüyor bayağı ya. Fabrika olarak da bana yetiştiler. Hatta benden daha fazla fabrikası var sanırım. Evet, öyle duruyor. Buradaki Republic kötü hala durumu. Bu klan zaten. Şunu boş ver. Bir de bunlarla mı savaşacağım? Bunların da gücü yerinde duruyor. Bizim template'imizi düzenlememiz lazım seri şekilde. Ve batımızda büyük savaş başladı. Equestria'ya karşı Çengalingler. Bakalım kim kazanacak? Batıdakiler çok tehlikeli arkadaşlar. Zehirleyip ortadan kaldırdılar göndermediğimiz generali. Yani boşuna elimizde tutmuş olduk. İlişki elimizde kötüleşti. Rest in peace.
Anlamadığım şeyler oluyor. Equestria'da Daybreaker diye bir şey ilan etmiş kendini Celestia Prenses ve Solar İmparatorluğa dönüştü. Krallığı enteresan bir şey oldu. Supremacist oldu. Sanırım diktatör oldu şu an Celestia. Celestia'nın İmparatorluğu Sovyetler Birliği. Bunlar Almanya gibi hissediyorum ben. Bakalım göreceğiz. Fokusumuzda bayağı ilerledik. Şimdi Skyfall Cumhuriyeti'ni yıkacağız. Daha sonra diğer bölgelere savaş sebebi oluşturacağız. Arkadaşlar sanırım kıtadaki her devlete karşı savaş sebebi oluşturacağız. En son ise eski kolonimizi kurtaracağız. Republic of Nova Griffonia, yani burası. Yani Equestria diyarına da geçiş yapacağız eğer burayı toparlarsak. İlerlemeye devam ediyoruz. Bakalım. Oo, tamam, yemyeşil. Hiç mikroya gerek bile kalmayacak. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Takır takır ilerliyoruz. Sack of Skyfall. Biraz yağmalamışız ortalığı. Grifton'a şöyle bir girelim. Tamam, muhteşem. Burada almak istediğimizi aldık. Artık daha büyük hedeflere dönebiliriz. Kuzeyimizdeki ayrılıkçılara karşı savaş sebebini aldık. Temizliğe Cumhuriyet'ten başlıyoruz. Yani öncelikle kuzeyi birleştireceğim. Daha sonra şu herifle savaşacağım. Çünkü gücü benimle neredeyse aynı. Ve bunlar sosyalist arkadaşlar. En büyük düşmanım bunlar olacak gibi. Daha sonra ise doğudaki bu cumhuriyetler topluluğunu ortadan kaldırmamız gerekli. Ama önce bir kuzeyi temizleyelim. Bir de donanma alalım bunlardan. Bereket versin. Hızlı bir temizlik istiyorum ya. Full dağlık bölge burası. O açıdan kötü ama yapacak bir şey yok. Herifler ülkeyi full dağlık bölgeye kurmuşlar ya. Çete bunlar, çete. Ülke bile sayılmaz. Şimdi sırada şu kalan güneydeki pislikleri temizlemekte sıra şu kısım ve burası mı? Yok, burası için ayrı bir fokus var temizlemek için. Ondan sonra temizleyeceğiz ama şunları bir temizleyelim. Hang the Traitor. Şimdi Cumhuriyetçilerin liderini asacağız arkadaşlar. Hak etti çünkü bunu. Tak tak ilerleyeceğiz. Seri. Supply var ya, sıfır burada abi. Sıfır, sıfır, sıfır. Çok seri ilerlememiz lazım. Ordumuz deli gibi kayıp verecek yoksa. Fabrika biraz sivil basalım. Enteresan gelecek ama bu vakitte sivil basacağım, evet. Diğer ülkeleri işgal ederek de sivil kazanabilirim ama olsun. Şu sınır ülkesi boyunca altyapıyı güzelleştirelim. Bakalım altyapının güzel olmadığı yerler var. Mesela gereksiz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şurayı da bağla gereksiz şekilde. Tamam. Savaşımıza odaklanalım hadi. 40 tane Infantry Division yaptık. 1.2 milyonluk bir ordumuz var. Gayet yeterli ve güzel geldi bana. Evet, Cumhuriyetçilerin liderini meydanda ortadan kaldırıyoruz. Sen kimsin imparatora karşı geldin lan vaktinde? Evet, Sovyetler kazanıyor arkadaşlar. Yani Solar İmparatorluğu kazanıyor. Şencelinkler giderek düşüyorlar. Geçmiş olsun. Başaramayacak savaşı. The tide has returned. Siege of Brax dedi, bunların Stalingrad'ı herhalde. Benim şu an kime savaş açmam lazım? Güney'e savaş ilan edeceğim. Equilean sıkıntı ya, bu çok sıkıntı. Benim orada ilerlemeyi bıraktı burada. Şu ponilerin güzelliğine bakın ya.
Kaiser şapkasıyla, mihveriyle koşturuyor ponilerimiz. Şu Allah'ın belası başkenti ele geçirsek düşecek bu kuzeyciler. Bir de sosyalist bunlar. Heh, sonunda düştüler. Tamam, kuzeyimizdeki sosyalistleri de temizlemiş olduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Artık güneye inebiliriz rahat şekilde. Kafamızı toparlayabiliriz. Bu ara Service by Requirement'a geçtim. Ben iyice manpower'ımı tükettim. Burada attrition'a yedirdim ordumu. Vedinya'yı ortadan kaldıracağız. Daha sonra yolumuzu buluruz. Northern Peace and Order. Yeni savaş sebepleri istiyorum. Skyrim mi? Gönderme var.
Gönderme var resmen. Gönderme var. Serap çakmışlar. Gönderme var.
Şunları da yok edelim. Abi bu arada kuzeyde savaşmak çok kötüymüş. Modda haberiniz olsun. 100.000 kayıp bile vermiş olabilirim arkadaşlar. Hiç dikkat etmediğim için. Sizin aklınızda bulunsun modu oynayacaksanız benim gibi salak gibi bir sürü kayıp vermeyin sonra. Tamamdır, savaşa hazırlanalım hadi. Güneye doğru iniyoruz. Kötü haberler var. Ben yeni savaş sebebi oluşturunca bu herifler de bana karşı fokus yapmaya başladılar. Ve bayağı pakları genişledi şu an. Her an patlama riskim var arkadaşlar. İzliyoruz, izliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sırada ne var? Burada ortalığı sağlamlaştırıp şu heriflerle savaşmaya hala korkuyorum. Orduları ve ekonomileri çok büyük. Ve buradan her an baskın yiyebiliriz doğumuzdan. Kingdom of Wimbardi. Bunlar da güçlüymüş ama bizim kadar güçlü değiller. Bunları yok edebilirim ancak sınırımız çok kötü. Bu ülkeye şu dar ve dağlık sınırdan saldırmaktansa önce Aquilian Cumhuriyeti'ni ortadan kaldırmak daha mantıklı duruyor. Ama önce bir bak bekleyeceğiz. Bakalım Doğu Cumhuriyeti bize karşı nasıl bir savaş sebebi oluşturuyor. Görelim. Evet, Nehir Cumhuriyeti bize savaş ilan etti. Henüz tüm dostlarını çağırmadı. Ama mesela şu an savaş ilan edebiliyoruz. Bunları edemiyoruz. Saçma. Seçeneğimiz var mı peki? Hepsiyle bir anda savaşmak için cidden seçeneğimiz yok mu? Bu kötü oldu ya. O zaman Kingdom of Lushi'yi ortadan kaldıracağız önce. Şöyle hızlı bir harekatla. Hadi bakalım. Herifin supply'ı kesilmiyor çünkü her tarafında vassalları var. Ben vassallarıyla savaşmıyorum. Ben geri ittirsem bile paketladığımı sanırken onlardan güç almaya devam ediyor. Oğlum herif ordusunu sınırıma getirmiş ama savaşamıyoruz. Niye böyle saçma salak bir durum oluştu?
Hah, katıldılar. Kim katıldı? Benlik bir durum yok yine. Chaos of Celebration. Grover yeni yaşına girmiş kralımız. Ona güzel bir imparatorluk devredeceğiz. Hayırlısıyla. Solar Empire Şengelingleri mahvediyor. Ortadan kaldıracaklar yakında. Çok saçma salak bir durum oluştu şu an burada. Şöyle dağıtalım orduları. Bak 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 bak, savaşa girmişler. O paketten kurtulamasam var ya tüm ordum çöp olacaktı. Aman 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 aman. Bir daha bana böyle şeylerle gelme. Bir daha bak, bir daha beni paketlemeye çalışma böyle. Aradaki tek bağlantı şu iki toprak şu an. Abi gözünü seveyim, beni korkutmayın. Doğru düzgün savaşın. Temizleyin şunları hadi. Ben bu savaşı daha fazla yönetemeyeceğim arkadaşlar. Kafayı yemek üzereyim. Yoruldum. Cidden yoruldum. Bu kadar fazla frontun olduğu bir savaşı yönetemeyeceğim hiç. Oo, arkadaşlar ben pes ediyorum. Video çok uzadı. Ben pes ediyorum. Griffonia İmparatorluğu'nu görmüş oldunuz. Yani son hedeflerimizi yapsaydık tüm kıtayı toparlayıp daha sonra da buraya atılacaktık. Ancak şu an buna gücüm yetmiyor arkadaşlar. Video çok uzadı zaten. Modu az çok görmüş oldunuz. Eğer isterseniz yorumlarda yazın. Önerdiğiniz krallıkları veya önerdiğiniz diğer devletleri, onları da oynarız. Ama lütfen kıtayı işgal etmem gereken şeyler olmasın ya. Gözünüzü seveyim. Gözüm ağrıdı şu an. Burada bitirelim bunu. Çerezlik sonuçta. Bu bir seri değil, değil mi? Yani hakkım var şu an burada bitirmeye. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar, iyi öğlenler. Görüşürüz.